Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. AYDEDE Elektrik'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizinle bizim odada karşımızda bulunan 9 blokta duvarında zilleri çıkarmak zorunda kaldık. Çünkü neden bilgimiz olsun mu? Çünkü aynı duvara takılması gerekiyor. Başka duvarlar boş kalması gerekiyor AYDEDE Elektrik'in. Çünkü o yüzden bu duvara takmayı tercih edebildik. Bu duvara takıyorsak AYDEDE Elektrik'i başka hiçbir şey duvarını istemiyorum gençler. Bak, televizyonun üstü tam karşısı audio sesi diyafon takılıydı. Onları çıkardık. Dolabı boyadık. O sadece o dolabı takılacağı için hepsi 9 blok. Hepsi karşısı televizyonun dolabı. Hepsini kalkmış. Hepsini bu duvarı katlamış. Görüyorsunuz yani. Karşımızda bulunan duvar var ya duvar. AYDEDE Elektrik'in duvarı. Karşımızda bulunan o dolu olan o duvarı katlamış. Görüyorsunuz yani. Yeni videoya karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada bu görmüş olduğunuz gibi 9 bloktan karşıdan çıkardığım ziller bunlar gençler. Ben geçen hiçbir zaman seninle biz zil videosunu çekmiyorduk da yani. Zil değiştiği için ziller kendi kendine zil 9 bloktan geçip çünkü yer değiştirdiği için mevcut zil tesisatı, deneme tesisatını çekeceğiz gençler. Yapacak bir şeyimiz yok yani görmüş olduğunuz gibi. Gençler şu anda görmüş olduğunuz gibi çekeceğiz Allah yani. Zil videosunu çekmiyorduk çünkü ziller değişmediği için yani değiştiği için çekeceğim mecburen. Evet arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi zilin üzerinde kuş, 3 tane kuş resmi varsa 3 tane kanarya sesli kapı zili geçen sefer tanıtımı videosunu çekmiştik gençler. Biz gençler bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi bunlar daha önce de 2021'de almıştık. 3 sesli kanarya sesli kapı zillerini. Artık ziller yani AYDEDE Elektrik'te kaç tane zil olacak biliyor musun? Arkadaşlar biz daha önce de eski 2019'unda yıllarda 30'a kadar zilleri döşeyecektik. 30'a kadar takılmayacağız. AYDEDE Elektrik çok kötü, çok duvarda her taraf kablo topluyor. Kablo toplanaması için o yüzden ziller sadece bu duvarda kalacak. Başka hiçbir şey duvarda, başka duvarında hiçbir şey ziller olmayacak yani bizde. AYDEDE Elektrik'te. Bak. A blokta olacak. Arkadaşlar kamera devrildi, bir dakika.
9 blok olacak da 9 blok bölümü yer değiştirecek yani. Yani yeni yeni yazı bastıracağım 9 bloğunu yani. 9 blok, A blok, 9 blok yani. E blokta, E blok görmüş olduğunuz gibi E blok biliyorsunuz değil de AYDEDE Elektriğin E blok bölümü. Tek başına evler vendilen başındaki takılan zilleri yani tek başına evler bazen 3 tane zil taktıkları için E blok diyoruz. Villa için diyoruz. Villa üçlü buton takılması gerek yok çünkü gençler. Eser'de gençler, Eser'de zillerin üzerinde villa kapı zili diye yazdıktan sonra belli oldu gençler. 1, 2, 3 yazar da belli olur gençler arkadaşlar. Kamerayı ben tekrar sabitledim. Devam edip ediyor aşağıda çekimi gençler. İnşallah kamera devrilmez de yani. Gençler arkadaşlar, zilin numarasını değiştirmemiz gerekiyor. Bazen yanlış zile basıyoruz. Yanlış zile bastıktan sonra çünkü insanın hakikat aniden yani kafamız karışıyor. Birinden de karışıyor. Arkadaşlar şimdi bugün şahada görmüş olduğunuz gibi şu da 9 blok değişmezse tabii ki bak üçü birden gelmeyecekti gençler. Yanında da bir tane zil bir şey varmış, ding dong. Evet, görüntüsünü algılayabilirsem algılayacağım, evet. Evet, kamera kayıyor. Görüyorsunuz. Hı. Şurada görmüş olduğunuz gibi burada da mekanik kapı zilimiz var. 12 volt gençler. Şurada da görmüş olduğunuz gibi buradaki zilimiz mağazadan Koçtaş'taki. Ya bu kamera niye kayıyor ya? Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Allah Allah. Bunu bu zillerde büyük ihtimalle de şeyden satıldıkları da biliyorsunuz yani. Koçtaş'ta alınıyor bu. 12 volt verildikten sonra bu çalıştıramıyor. Bu mekanik yüksek oldukça 15 volt zil trafosu takılması gerekiyordu. O yüzden takılı zil trafosu takılması gerektiği için 15 volt verdikten, faz motoru verdikten sonra içerisindeki mekanik direkt hareket etmeye, içindeki demiri döndürmeye, direkt vurmaya, ding dong vurmaya başlayacak. Elektrik verildiği zaman. Şimdi kaydı kapatıyorum. Kaydını bir şey göstereceğim. Artık bundan sonra ziller burada kalacak. 9 blok. Bak şurada kalmıştı. Buraya gelmiş. Bunları da hepsini dizdim gençler. Görüyorsunuz. 9 blok değişmeseydi burada boş kalacaktı. 3 tane buna bu zillerde kalacaktı. Pilli olan var. 15 watt kanarya kapı zilimiz var gençler. Görüyorsun yani gençler. Şimdi bunlar da görmüş olduğunuz gibi Ding dong kapı zillerinin mekanik yanlarında delik oluyor yani. Ziller yanla olduğu için bunlar artık delik görünmüyor. Ding dong sesi olduğunu anlaşılabiliyor yani. Bu gençler. Bunda çok fazla ding dong çıkarmıyor da az vurduğu için ding sesi çıkartıyormuş. Söyleyeyim sana gençler. Bunda dik sesi çıkarttığı için olabilir arkadaşlar. Burada da 3 sesli kanarya var. Burada da 29'a basınca çalacak. Yani burada bu şu da karşımıza solda 8'li buton var yani. 8'li butonda ne varsa yani gençler. Bunu her şeyini göründüğü gibi bağlıyoruz yani bağladık. Burada 7 tane zil, kapı zili bağlı burada. Bir tane 22 var. 22 de şeyde. 22'nin apartmanın bağlantı şeması karşıda kalmış. Ama karşıda elektrik olmayınca da buna bassam elektrik gittiği için çalışmaz. Ziller geldiği için. Zil yoksa nasıl çalışsın? Gençler, karşıda kablo kesildiği için trafosunu biz zil trafoları daha önce de dolabın içine saklamıştık. Bağlantı kesildikçe trafoyu buraya getirdik. Aynı yeri buraya bağladıktan sonra zillerin elektriği hepsi gelmeye başlamış. Görüyorsun yani. Şurada bir görmüş olduğunuz gibi 15 volt traforumuz var. Burada şu 12 volt amperleri de işelleri yakıyor. Zil panelin isim yazma camın şeyinin ledleri yakıyor işte gençler. Bazısı turuncu, bazısı beyaz. Navi yanıyordu. Navi bozuldu gençler. Şimdi burada 7 tanesini basarsam şunu bunlar hepsi ötecek yani gençler. Onda bilgimiz olsun gençler, haberin olsun. Şimdi burası bağlı yani. Bunlar değişecek yani. Bunlar değişecek yani gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Kanarya kapı zilleri tanıtmıştık. Kanarya zilleri çağırmayacağım. Bunları öttürmeyi düşünmüyorum. Bunları genellikle bak, biri bunu öttüreceğim, biri bunu öttüreceğim, biri onları öttüreceğim yani. Şunlar çünkü ilk biz bunu ilk bunları yaptığımızda tanıtım videosunu çekerken bu yoktu gençler yani. Bu oldukça bunları tanıtacağız yani. Evet, 25. 25'e bastığım zaman hangisi? Evet, 25, 26. 26'ya bastıktan sonra şu da buradaki mekanik şu zil çalacak. Ama bu değişik ses çalacak yani. Onu demek istiyorum yani. Şu anda buna bastığım zamanlarda sesi duyacaksınız yani. Bastım. Evet. Gençler, ben bunu daha önce de ilk gençler. Ben üzeri nerede kullanmıştım? Hatırlıyor musunuz gençler? Bahçeşehir Esenkent AYDEDE Elektrik'te zil denemeni yapıyordum ve zil deneme videosunu çekiyordum. Ben onu kendime ortaokula götürüyordum. Boğazköy'dekini sınıfına takıyordum. Bunu biz genellikle ortaokuldaki arkadaşlar yokken de beni tek başına alıyorlardı. Dersini yaparken hocam çıkıyordu. Dersini bitirirken bu zili götürdükten sonra kulanda olarak kullandığım zaman kulandayı basıyorum. Hocayı direkt haber vermeye başlıyordum yani. Görmüş olduğunuz gibi. Biz o zili büyük ihtimalle zannetmiyorum da sınıfın dışına koyduk. Hocam çünkü çıkıyor ya sınıfın dışında. Sınıfının dışına yani.
Dışarıda oluyor. Dersini bitirdim. Zil sınıfın kapısının dışında çaldı. Hocam dışarıda duydu. Sonra sınıfa içeriye geldikten sonra benim ödevlerimi kontrol etmeye geliyor. Yanlışlarını varlı, yanlışları yoklu diye. Ben genellikle artık zil kullanmıyorum. Lisede zaten böyle zil kesin yasak artık çünkü benim arkadaşlarım var. Boğazköy Ortaokulu'nu 3 tane sınıf almışlar. İlk aldığımızda hiç arkadaşlarına girmemiştim. Ortaokulda gençler. Boğazköy'dekine gençler. 3 defa ben bunu aynısından zili kullanmıştım. Ortaokulu bitirdiğimde bana tekrar AYDEDE Elektriğe getirmiştim. Allah 4 sene vardı. 4 senede mekanik zil yani gençler. 4 senelik mekanik bir zil yani. Kapı zili yani. Maşallah iyi ki de kullanıyoruz yani arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi 27'ye bastığım zaman evet biraz ses çıkartıyor da. Biraz gençler bu çok yavaş sesi yavaş çıkıyor gençler. Siz eviniz büyüksünüz diyeceksiniz. Bunun sesini yükseltmek için 17 amper 18 amper adaptör almamız gerekiyor. Biraz 18 amper adaptör aldıktan sonra biraz yüksek ses çıkartabilir gençler. Evet. Ama bunun sesi iyi yani. Bu sesi bağırabilir yani gençler. Şimdi bunu da çalacağım. Evet. Bunda bu zilden daha fazla bağırıyor ha gençler. Söyleyeyim, bilgimiz olsun. 29'a bastığım zaman bu zil, bu kanarya kapı zili çalacak işte. Evet. İşlerimiz bu kadar. Bunlar da zaten şunlar da. Bunlar da aynı şeyler gençler. Bunların daha önce de tanıtmıştım da. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Bugün AYDEDE Elektriği zilleri hayırlı olsun artık. 9 blok ziller çıkarılana kadar duvarın kağıtları ne hale gelmiş. Duvar kağıtları hepsi yırtıldı, görüyorsunuz. Bakın. Böyle şey iş yerinde öyle şeyler duvar kağıt yırtıklı olur Allah aşkına. Arkadaşlar alan badana yaptıramayacağız mevcut yani. Alaçuçayla reklam yapıştıracağız. Reklamlar kapatır. Reklam değil de şey takarselerde öyle şey kantollar satılıyor. Kantollar her şey pahalandı, zam geldi. Onu zor alacağız gençler.
Allah gençler, bu duvarın halini annem görürse kızabilir. Babam bu da olsa babam da duyup kızabilir, yemin ederim harbiden. Herkesin evinde böyle duvar yırtık yok, görüyorsunuz. Ziller çıktı, kanallar çıktı. Gençler biz böyle şeyleri yapmadık yani. Çıkardığımızda duvarlar yıtmış yani. Duvarın yani handinden yıtmış. Yırtık gelmiş oldu yani. Bazen klemensler kalmış ama çıkacak onlar yani. Bir şey olursa, kanton gelirse, kanto yapışırsa o duvara kesin çıkar yani. Ziller zannetmiyorum da oraya başka hiçbir şey takılmayacak. Orası boş kalacak gençler. Yani o duvar halinden ya var ya yani o duvar boş kalacak yani gençler. Söyleyeyim yani. Haberin olsun yani. 9 blok da şu yukarıda yazıyor. Tavanın etraflarında yazıyor. Ama orada durmayacak ama çıkartacağız bunu. Çıkması zorunda yani. Öyle diyeyim yani gençler. Şimdi biz buradan bağlantıyı trafonun, zil trafosunu, kalemesini buradan aldım. Görüyorsun. Şurada 3 tane çartel var gençler. Şarkıya gittiğimiz zamanlarda fazla fişleri çekmeyeceğim. Esasen bu eminim 3 tane elektriğe bağlı oluyor AYDEDE elektriğin. Bu prizin buraya bağlanıyor. Bütün 3 tane çartellerin hepsini kapatırsan AYDEDE elektriğin bütün sistem elektriği prizi burada zaten. Başka priz yok bu odada. Arkadaşlar şu anda bütün prizleri kapattığım zaman AYDEDE elektrikte hiçbir şey elektrik kalmış, hiçbir şey elektrik olmamış oluyor. Bütün zillerin elektriği gitmiş oluyor. Alarmın elektriği gider. Sensörlü lambanın elektriği gider. Her şeye gider. Saatin, televizyonun, laptopun, bilgisayarın her şey gider. Çünkü televizyonun elektriği Ceylan'ın buradan alıyor çünkü. Başka çünkü bizim elektrik bağlantı sıvı altı prizimiz yok. Bu odada gençler. Bir tek buraya yapmışlar, başka bir yere yapmamışlar. Bizim yatak odasının annenin kaldığı odasında 2 tane priz yapmışlar. Yanlarında anten prizi var. Anten prizi yapmışlar. Anten prizi iptal ettiğimiz için, televizyonu kurmayacağımız için, gerekmediği için anten prizini çıkardık, iptal ettik. AYDEDE elektrikte olsaydı buraya da televizyon kuracaktık. 3 tane uydu cihazı gelecekti, kuracaktık o zaman.
Onu da demek istedim yani. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün arkadaşlar ben daha çok o duvarın halini göstermek, daha fazla göstermek istemiyorum gençler. Çok kötü duvar olmuş. Ziller çıkıldığın zaman, çıktıktan sonra buraya geldikçe arkadaşlar karşısına, çünkü duvarın halini göstermeyeceğim çünkü mevcut yani. Çok ayıp olmasın takipçiler, kusura bakma da gençler. Size duvarın halini gösterdik ama bir daha göstermeyeceğim. O kadar gösterdim. Şimdi ne yapalım? Videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna bitirelim. Evet arkadaşlar. AYDEDE Elektrik'te kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendikten sonra bugün çok çalıştım. Sabaha kadar çalıştım. İş vardı. Kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik YouTube kanalımıza kalıyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.